Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz sıcaklarında buz gibi limonata yapalım. Oldukça pratik bir yöntem. üç adet limonumu ve bir adet portakalımı ince ince dilimledim ki rondodan kolay çekebileyim. Geceden derin dondurucuya attım. Şöyle. Rondomun içine attım. Bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şeker oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz bir çay bardağı daha ekleyebilirsiniz ama ben çok şekerli sevmiyorum. Limonların ve portakalın erimesini beklemeden rondodan çekiyorum. Rondodan çektim. Arada bütün parçalar var ama önemli değil. Bir bardak sıcak su ilave ediyorum. Şekeri erisin. Yine rondodan çekiyorum. Rondodan çektim. Bir kaseye boşaltıyorum. Üzerine iki bardak kadar su ilave ediyorum. üç limon bir portakaldan iki litre limonata çıkıyor. beş on dakika bu şekilde bekleteceğim. Sonrasında süzeceğim. İnce bir süzgeçten geçiriyorum limonatamı. Süzdüğüm harcı birer litrelik sürahilere eşit şekilde döküyorum. Sürahilerimi eşit şekilde paylaştırdım. Birer litrelik sürahiler. Sürahilerimi dolduracak kadar içme suyu ekliyorum, soğuk su. Üzerlerine buzları da ilave edelim. Taze nane seviyorsanız bir iki dal taze nane ilave edebilirsiniz. Buz gibi limonatamız hazır. Yazın sıcakta. Şeker oranını dilediğiniz gibi ayarlayabileceğiniz buz gibi bir limonata yaptık. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki lezzette görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.